Öncelikle şöyle bir sihirli halka yaparak başlayalım. Sihirli halka yapmak için de dediğim gibi bakın ipinizi şöyle tutuyorsunuz. Daha sonra bu şekilde parmağınıza doluyorsunuz. Alttan geçirip şuradan ilmeğimi alıyorum. Bir tane zincirle bunu buraya sabitledim. Daha sonra parmağımdan çıkarıyorum bu ipi. Bakın şu iki tane olan kısımdan şöyle devam edeceğiz. Şimdi biz buraya trabzan yapacağız. 1, 2, 3 tane zincir çektim ve başlıyorum buradaki yuvaya trabzan yapmaya. Şöyle 1, 2, 3, 4. Bakın bu şekilde trabzanlarımızı oluşturuyoruz. Baştaki trabzanımızı, zincirimizi saymayacağız arkadaşlar. Bakın bu 4 oldu. Biz bunu 24'e tamamlayalım. 24 tane trabzan yapacağız. Şu zincirimiz hariç arkadaşlar. Hemen burayı bir döndürüp bitirelim. 24'e tamamlayalım. 24 tane trabzanımı bitirdikten sonra geldim. Buradaki bakın ilk trabzanın tepesinden geçtim ve burayı böyle kaydırarak bu kısmı bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi burada ipimizi keseceğiz. İpimi kestim. Bakın bu şekilde çektim. Daha sonra şu çektiğim ipimi bakın arkadan geçiyorum. Şöyle ve bunu buradan alıp tabii ipinizi ayırmadan, benim ipim ayrıldı şurada. Hemen tekrar bu ayrılanı da alıyorum. Bu şekilde arkaya doğru geçirdim arkadaşlar. Bakın böyle. Şimdi biz bir üst sırayı yaparken şunu birazcık böyle yürüteceğiz. Ve daha sonra bunu bir yerde keseceğiz yani. Bu arkadaki ipinizi de şimdi şöyle çekiyoruz. İyice çekeceğiz arkadaşlar bunu. Bakın böyle. Şimdi burayı da iyice çekiştirdikten sonra bu ipinizi buradan kesebilirsiniz artık.
Evet. O fazla ipimi aldım. Buradaki fazla ipimi de birazcık yürüttükten sonra bunu da keseceğim. Şimdi açık renk ipimizi alalım. Açık renk ipimizi aldık. Şimdi şuradan geçtik ve ipimi içinden geçiriyorum. Bu şekilde. Daha sonra 1, 2, 3 tane zincir çektim. Çekmiş olduğum zincirimden sonra bakın aynı noktaya şöyle 1, 2 ve 3 tane trabzan yaptım. Bu şekilde. Yapmış olduğum trabzanlardan sonra en baştaki zincirimden geçiyorum. Daha sonra ilmeğimin içinden geçip bu ilmeğimi şöyle içinden geçirdim arkadaşlar. Daha sonra bunu kapattım. Şöyle kapattım ve 1, 2 tane zincir çektim. Tekrar üzerine alıyorum. Bakın bu ikisini de hem böylece arkada yürütmüş oluyoruz. Tekrar üzerine aldım. Bir tane trabzan atlayıp diğer trabzandan devam ediyorum. Şöyle. Şöyle bir. Bakın bir tane trabzan atladım. Diğerine geçtim. Bir. Aynı noktaya 2, 3 ve 4 tane trabzan yaptım. Tekrar ipimi uzun tuttum ilmeğimi. En baştaki trabzanın tepesinden battım. İlmeğimi alıp içerisinden geçirdim. Bakın bu şekilde. Daha sonra üzerini kapattım ve 1, 2 tane zincir çektim. Şöyle. Üzerine alıyorum. Alttan bir trabzan atlayıp diğer trabzana geçiyoruz. Ve şöyle 1, 2, 3, 4 tane trabzan yapıyorum. En baştaki trabzanın tepesinden geçip şöyle ilmeğimi çıkarıp kapatıyorum üstten. 2 tane zincir çekiyorum. Bakın artık bu iplerinizi de buradan kesebilirsiniz. Bir kez daha gösteriyorum. Bir trabzan atladım, diğer trabzana geçtim. Ve buraya aynı noktaya 4 tane trabzan yapıyorum.
3, 4 tane trabzan yaptım. En baştaki trabzana battım ve ilmeğimi içerisinden geçirdim. Kapattım. 2 tane zincir çektim. Bakın bu şekilde arkadaşlar şöyle etrafı döneceğiz ve bunlardan toplamda 12 tane olmuş olacak. Artık dediğim gibi şu fazla iplerinizi de bu kısımda kesebilirsiniz. Şöyle hemen keselim. Bakın böylelikle arka tarafta fazla ipinizi sonradan saklama gereği de kalmayacak. Şöyle temiz bir görüntü olacak. Şimdi biz burayı bir tamamlayalım. Devam edeceğiz. Evet, çiçeğimizin orta kısmını bu şekilde tamamladık. Şöyle 12 tane şöyle tomurcuğumuzu yaptıktan sonra geldik, yine 2 tane zincirimi çektim. En baştaki sık iğnenin içerisinden geçip şöyle kaydırma tekniğiyle bu şekilde sabitledim. Bir tane de zincir çekelim. Burası biraz sağlam olsun. Ve ipimizi burada kesiyoruz. Şimdi tekrar koyu renk ipimizi alacağız. Şöyle bakın, herhangi bir yuvadan geçtim ve şöyle bir tane daha sık iğne yapıyorum. Burayı iyice sabitledim. Bakın iki ipim de burada. Bunları da yine yürütebildiğiniz kadar yürütün. Bir tane zincir çektim. Üzerine aldım. Bakın bir sonraki yuvaya geçtim. Şöyle trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, bir tane daha yapıyorum. Son 7. 7 tane trabzan yaptım. Daha sonra bir zincir çektim. Geldim bakın. Şöyle şurayı da düzeltelim. Bir zincir çektim. Bir sonraki yuvaya şöyle bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın böyle. Tekrar bakın, artık bunları burada kesebilirsiniz. Bir tane zincir çekiyorum. Üzerine aldım. Bir sonraki yuvaya yine 7 tane trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane trabzan diğer yuvaya yaptım. Bir zincir çektim. Bir sonraki yuvaya sık iğne ile bunu sabitledim. Bir zincir üzerine alıyorum ve yine yanımdaki yuvaya trabzan yapmaya başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane trabzan yaptım. Bir zincir, bir sonraki yuvaya sık iğne ile bunu sabitledim. Tekrar bir zincir yaparak çekerek buradaki boşluklarımızı da yine böyle bir trabzan bir sık iğne olacak şekilde tamamını dönüp bu sırayı da bitirelim. Sıranın sonuna kadar geldik. Bakın yine burada son bir tane zincirimi çektim. En başta yapmış olduğumuz sık iğnemiz vardı. Hemen o sık iğnenin içerisinden geçiyorum ve kaydırma tekniğiyle bu şekilde bu sıramızı da tamamladık. Bir tane de zincirimizi çekelim ve ipimizi burada artık kesiyoruz. Şöyle. Şimdi yine son sıramızı yapmak için açık rengimizi alalım. Evet, şimdi şöyle bakın, ilk şuradaki sık iğne değil de ilk trabzanın tepesinden şöyle geçtim. Buradan ilmeğimi aldım. Bir tane de zincir çektim arkadaşlar bu şekilde. Şimdi şöyle yapacağız. Bir tane sık iğne geçtim. Bakın bu ikisini de yine böyle arkadan biraz yürütebiliriz. Bir tane sık iğne yaptım. Daha sonra 1, 2, 3 tane zincir çektim. Şu iki tane telden geçtim. Bunu alıp ilmeğimin içerisinden geçiriyorum. Tekrar yanımdaki ilmekten geçtim. Bunu kapattım. 1, 2, 3 zincir gelip şu iki telden geçiyorum. İlmeğimi alıp içerisinden geçiriyorum. Bakın böyle. Tekrar yanındaki trabzanın tepesinden geçiyorum.
İlmeğimi alıyorum. Kapattım. Daha sonra 1, 2, 3 zincir. Şuradaki iki telden geçip ilmeğimin içerisinden geçiriyorum. 1, 2, 3 tane oldu. Şimdi biz bunu her bir trabzanların tepesine bundan 5 tane yapacağız arkadaşlar. Geçiyorum tepeden. Kapattım. 1, 2, 3 zincir. Şu iki telden geçip ilmeğimin içerisinden. Son kez yapıyoruz. Kapatıyoruz. 1, 2, 3 zincir. Aynı şekilde iki telden geçip ilmeğimi alıyorum ve içerisinden geçirdim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Zaten 7 tane trabzan vardı. İlkini sık iğne ile başladık. Sonuncuyu da yine şöyle sık iğne yaparak bu sıramı, yani bir trabzanlarımızın tepesini böyle bitiriyoruz. Daha sonra bir tane üstüne aldım. Geldim, bakın bu ikisinin arasında bir tane sık iğne vardı. Trabzan vardı şurada. Şu trabzanın içerisinden geçtim. Tepesinden ilmeğimi çıkardım. Ve buraya şöyle alt tarafı uzun bir tane trabzan yaptım. Tekrar yanımdaki trabzandan devam ediyorum. Şöyle bir tane sık iğne yaptım. Daha sonra yine ikinci sık iğneyi yapıyorum ve bu sefer tepesine pırpırını yapıyorum. Şöyle iki içinden geçip üst taraftan ilmeğimi çıkarıyorum. Tekrar 1, 2, 3 içerisinden geçiyorum. İlmeğimin içinden kaydırıyorum. Bu şekilde yine 5 tane böyle pırpır yapıyoruz. 3, 4, evet dördüncüyü yapıyoruz. Ve son bir tane daha yaparak 1, 2, 3 ve buradan da yine geçiriyorum arkadaşlar. Beşinciyi de tamamladım. En sona yine bir tane sık iğne yapıyorum boş.
Bakın en başta ve en sonda boş olacak. Ortadaki 5 tane böyle pırpırlı olacak. En sondaki sık iğneyi de yaptıktan sonra üzerine bir kez sarıyorum. Bakın şu iki tane yapmış olduğumuzun arasında bir tane trabzanımız vardı. O trabzanın tepesinden batıyorum. İlmeğimi çıkardım ve buraya alt tarafı bakın böyle uzun bir tane trabzan yaptım ve tekrar yanımdaki ilmekten sık iğne alarak devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde bütün sıramızı dönelim. Hemen bitişinde göstereceğim sizlere. Bakın sona geldik. Şöyle bitirdik çiçeğimizi. Muhteşem oldu. En sonunda da yine bakın buradaki trabzanı yaptıktan sonra ilk yapmış olduğumuz sık iğnenin içerisinden geçiyorum. İlmeğimi alıyorum ve kaydırma tekniğiyle şöyle içerisinden geçirdim arkadaşlar. Burada da yine bir tane zincirimi çektim. İpimi keseceğim. Şöyle. Harika bir çiçek oluyor arkadaşlar. Yani denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi arka tarafındaki şu fazla iplerimizi de alalım. Şu ipimizi de yine bakın bunların dibinden geçirip geçirip saklayabilirsiniz. Şöyle mesela bir tanesini şuradan geçirelim. Daha sonra şuradan geçirelim. Böyle böyle yani bu şekilde saklayabilirsiniz. Bunun da yine ucunu şuradan kestik mi işimiz bitiyor. Evet. Çok güzel iki tane çiçeğimiz oldu. Bakın renkleri farklı bu şekilde. Pembesi ayrı güzel oldu. Moru apayrı güzel oldu. Şöyle. Evet arkadaşlar, çiçeklerimiz bitti. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz beğendim butonuna basın. Kanalıma abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Abonelikler ücretsiz. Bana destek amaçlı abone olacaksınız. Ve yorumlarınızı da bekliyorum. Bir emoji dahi olsa yorumlarınızı da bekliyorum. Yapacak olan arkadaşlarıma da kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.